Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber videonun başlığından da anlaşılacağı üzere en iyi birim süvari birimi mi? E, ya da en iyi birim hangi birim? İşte piyade mi, okçu mu, süvari mi? Bunu değerlendireceğiz. E, Birçok YouTube platformunda, birçok yayıncının platformunda izlediğimiz videolarda, e, birçok krallıkta, WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında bununla alakalı söylemler, tartışmalar oluyor. İşte hani süvari oyuncuları diyorlar ki en iyi birim süvari birimi, en iyi piyade birim diyen piyadeciler var. Ya da okçu çok az olsa da en iyi birimin, en iyi e, medeniyetin okçu olduğunu savunan bir topluluk var. Şimdi e, birkaç gün önce bizim WhatsApp grubumuzda da ufak böyle bir e, tartışma, yani tartışmadan kastım bir e, süvari oyuncular ve piyade oyuncular arasında bir şey oldu. Yani birbirini ispatlama çabası. Süvari oyuncular dedik işte en iyi birim süvari. E, piyadeciler dedi en iyi birim, birim piyade. Şimdi bu videoda bununla alakalı biraz e, bu konuyu ele alalım aslında. En iyi birim süvari mi gerçekten ya da en iyi birim piyade mi? E, zaten okçuların bu konuda çok fazla konuştuğunu göremezsiniz. Ama bugün bu videoda dediğim gibi birkaç şeyi böyle ele alacağız. Şimdi arkadaşlar bu oyunda biliyorsunuz ana temel üç tane birim var. E, piyade, süvari ve okçu. Yani buna kuşatma ve mühendislik komutanlarını koymuyorum. Yani ana olarak bizim e, genelde oynadığımız üç medeniyet bu. E, piyade, okçu ve süvari. Şimdi her birimin kendine özgü bu oyunda avantajları ve dezavantajları var. E, aslında en iyi birimin hangisi olduğuna en iyi siz karar veriyorsunuz. Yani senin oynamış olduğun medeniyet, senin oynamış olduğun komutan e, ya da ne bileyim senin sahada kurmuş olduğun strateji aslında en iyi birimi sana sunuyor. Çünkü şimdi ben bir piyade oyuncusu da olsam e, sahaya çıkacağın komutan, dediğim gibi planlamış olduğun strateji, yapmış olduğun teknoloji, kullanmış olduğun medeniyet, e, ekipman, bunlar hepsi başlı başına e, geçerli sebepler. Yani bir konu üzerinden sadece e, şu Atilla Nevski, ne bileyim ya da Nevski, Jeanne d'Arc, e, Scipio, Luce, yani bu tarz şeylere tek başına göze aldığın zaman bu sonucu e, net bir şekilde doğruya ulaşmamız mümkün değil. Şimdi öncelikle mesela süvarilerden başlayalım. Oyunda birçok süvari oyuncu var. E, aslında normal şartlarda oyun karışık kıtalara döndü fakat e, süvari oyuncusu çok fazla. Okçu oyuncu neredeyse yok denilecek kadar az. Yine piyade oyuncusu da süvari kadar olmasa da bir e, süvarinin yarısı kadar bu oyunda piyadeci var. Öncelikle mesela süvari oyunculardan başlayalım. Süvari nedir abi? Süvarinin avantajları nedir? Süvari oyuncuları genelde hızlı hareket ederler. Yani bir savaşa mesela e, haritanın Burada benim şehrim olduğunu düşün. Şurada kapı savaşı var. Buraya bir süvari oyuncusu hızlıca istediği şekilde gidiyor, geliyor. Bu şekilde bir hız avantajı var süvari oyuncularının. Hasarı fazladır süvari oyuncularının. Yani bir medeniyetin, bir süvari medeniyetinin en iyi artıları hızlı olması, savaşlara erken katılması, çok fazla kill puanı kasması, verdiği hasar muazzamdır. Fakat mesela şöyle bir dezavantajları oluyor. Ee, savunma ve sağlık anlamında süvari oyuncuları ya da süvari komutanları biraz zayıf kalıyorlar. Neye göre? Piyade oyuncularına göre. Zaten okçu oyunculara göre saymıyorum. Tabii ki okçuların da avantajları var. Bu videoda onlara da değineceğiz ama yani aynı bir okçu gibi süvari oyuncularının da savunma ve sağlık anlamında sıkıntıları var. Fakat belirttiğim gibi hızlı olması, kill puanı kasması süvari oyuncular için bir artı. Komutan anlamında da mesela şöyle hemen komutanlara girelim. Süvari komutanını seçtim. Şimdi biliyorsunuz bu oyun sadece fetih sezonundan e, ibaret değil ya da bir K V K bir, K V K iki, K V K üçten ibaret değil. Genel anlamda bu e, birçok oyuncuya, birçok kesime hitap eden bir oyuncu. Şimdi süvari komutanları arasında yani süvari komutanlarının dayanıklılığı, yani ileride kullanılabilme açısından çok fazla işlevsel olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Niye diyecek olursanız. Şimdi yeni çıkan bazı komutanları hala ısrarla kullanıyoruz. Mesela bir Qubing var. Bir Nevski var. Bir Jeanne d'Arc var. Bunları kullanıyoruz. Mesela e, Justinian var. Bunları bir şekilde kullanıyoruz. Ama eskiden mesela Attila, Takeda, e, Maurya, zaten mesela Jadwiga, bunlar artık kullanılmıyor. İşte Jan Ziska çok fazla süvari e, garnizonun en iyisi olmasına rağmen Eleanor'la birlikte çok fazla talep görmüyor. Normal şartlarda biz şu anda garnizonlarda daha çok işte Gorgo'yu görüyoruz. Arkasında Zenobio da olsa, Heraklius da olsa e, kullanılan komutanlar bunlar. E, şimdi e, süvari komutanları dediğim gibi bu şekilde. En iyi komutan anlamında bize ilerleyen zamanlarda oyunun geneline baktığım zaman en iyi komutan kombinasyonunu bize piyade komutanları sunuyor. Şimdi dediğim gibi süvarinin şeyi bu şekildeydi. Piyadeye gelelim abi. Piyadeye geçelim. Piyadede ne var? Şimdi videoyu toparlayacağım. Piyade komutanları oyundaki en dayanıklı birlik, birim türü arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Savunma ve sağlık anlamında oyunun en iyisi. Fakat hasar anlamında burada da piyadede biraz sıkıntı yaşıyoruz. Kill puanı kasma anlamında. E, ayrıyeten çok yavaş bir birim. E, yani bir süvari savaşa katılıyor. Sen ardından e, yetişmeye çalışıyorsun, gitmeye çalışıyorsun falan ama e, normal şartlarda bir mesela diyelim bir süvari oyuncusu oynuyorsun. Süvari oyuncususun. üç kıta pi- piyade süvari, bir kıta piyade, bir kıta okçu çıktığını düşünürsek senin oraya savaşa en önde göndereceğin kıta e, yani tanklaması için en azından bir piyade birimi nedir? E, Guan Yu, Scipio, Scipio Lui che, Luce Gorgo olabilir. E, ya da ne bileyim Luce Alex olabilir gibi gibi Piyadenin de bu şekilde artıları ve dezavantajları var. Yani bana kalırsa bu oyunda en iyi birim süvaridir demek de çok büyük bir yanlış. En iyi birim piyadedir demek de çok yanlış. En iyi birim okçudur demek de çok yanlış. Yani aslında zaten artık oyun dediğim gibi birçok piyadeci de olsan, süvarici de olsan ya da okçu da olsan karışık birime dönmüş durumda. Bu karışık birim nedir? Adamın oynadığı birime göre okçuysa üç kıta okçu çıkıyor, bir kıta piyade, bir kıta mutlaka süvari çıkıyor. Buradaki kaynakları daha doğal, daha güzel bir şekilde kullanabilmek için, aynı zamanda daha verimli olduğu için diyebiliriz arkadaşlar. Okçu komutanları genellikle okçuların beceri hasarları çok fazladır. Yani birçok okçu komutanında çok nadir olmamakla beraber hani tekli hedef dışında genellikle birçok okçu komutanı alan hasarı vurur. Mesela bir Zhuge, bir Herman, bir Ashurbanipal, Y S G bu tarz komutanlar genellikle alan hasarı vurur. Alan hasarı ve beceri hasarının çok fazla olması okçuları bir adım önde tutuyor. Fakat okçuların da şöyle bir dezavantajı var. E, süvarilere karşı çok fazla ayakta kalamıyor sahada. Çünkü okçu da bir hantal bir birim. En az bir piyade kadar hantal. E, sahada bir süvariye denk geldiği zaman e, çok fazla sıkıntı yaşıyor. Çünkü savunma ve sağlık anlamında okçu komutanları da çok fazla kırılgan. E, piyade birimlerine karşı tabii avantajları var. E, ama süvari birimlerine karşı ve oyunda bu kadar süvarinin olduğunu göz önünde bulundurursak okçu komutanları için de büyük fazla sıkıntılar yaşatıyor bu e, savunma ve sağlık anlamında. Şimdi dediğim gibi e, sonuç olarak en iyi birim e, sizin kendi oynadığınız oyun tarzınıza ve stratejinize bağlı aslında. Dediğim gibi kullandığınız komutanlara, kullanmış olduğun medeniyete, e, ardından kullanmış olduğun ekipmanlar, bunlar hepsi göz önünde bulundurulduğu zaman her medeniyetin artısı ve eksisi oluyor. Komutan anlamında peki bu kadar konuştuk. Diyelim ki komutan anlamında en iyi medeniyet, yani diyelim komutanlarla alakalı konuşacak olursak bir free to play ya da sürekli yeni komutanların çıktığını göz önünde bulundurursak en e, nasıl söyleyeyim e, en avantajlı birim, yani daha doğrusu öyle anlatayım size. En avantajlı birim okçu mu, süvari mi, piyade mi? Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, oyuna dediğim gibi K V K birden başlıyoruz. Fetih sezonuna kadar gidiyoruz. E, sürekli yeni komutanlar geliyor. Okçu, piyade, süvari, garnizon, rallici fark etmiyor. Bana kalırsa şimdi bir piyade oyuncusu olarak, eskiden süvari ve okçu oynamış birisi olarak ve şu anda aktif olarak hala da bir okçu hesabım, bir piyade hesabım, bir süvari hesabım var. Aktif olarak oynadım.
En avantajlı birim bana kalırsa piyade birimleri. Mesela Alex oyunun başında gelmiş. K V K'larda, ikilerde, üçlerde, dörtlerde kullanılmış bir komutan olarak hala da mesela Luice'nin arkasında kullanabiliyoruz. Bize piyade komutanları hala da mesela komutan fullemediğimiz halde, biz, halde bize kullanılması en iyi medeniyetlerden, en iyi komutanlardan birisi. Ee, şimdi diyelim ki örnek vermek gerekirse bir Saladin'iniz var. Ya da bir e, Atilla'nız var. Ya da ne bileyim bir Maurya'nız var. Bunu hala sahada aktif olarak kullananlar var tabii ki de ama yine de çok fazla talep gördüğünü söyleyemeyiz. Ya da bir Zhangyu. Yine birçok süvari komutanında üçüncü kıta olarak yüksek ihtimalle Zhangkyu'yu görüyoruz. Bunları eskisi gibi kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Bir Cengiz Han, bir Cao Cao, bir Saladin şu anda bile sahalarda çok fazla görmeye alışık olmadığımız bir komutan. E, ardından e, William aktif olarak kullanılan bir komutan ve e, yani şimdi sahaya Cengiz Han'la çıkamıyorsun, Cao Cao'yla çıkamıyorsun, Saladin'le çıkamıyorsun, Minamato'yla çıkamıyorsun. E, Justinian'ı kullanan var sahada. Zhangkyu'yla sahaya çok kolay çıkamıyorsun. Yani hala da çıktığın halde çok fazla kötü rapor alıyor. Atilla, Takeda zaten bitti. Yeni gelen buff'larla beraber sadece Atilla ve Takeda'yı sahada kullanamıyoruz ve sadece şehir rallilerinde kullanıyoruz. Maurio kullanılmıyor. Zaten Bertrand Guesclin yani bu geldiği günden beridir çok fazla talep gören bir komutan değil. Ziska dediğim gibi yine her fırsatta biz Ziska yerine garnizonlarda Dido'yu görüyoruz. Gorgo'yu görüyoruz. Yani bakın çok eski bir komutan değil Can Ziska. Yine e, hasarı falan iyi ama dediğim gibi çok fazla talep görmüyor. Ama bir piyade oyuncusuysan süvariyi çekelim. Bakın arkadaşlar. Martel hala da ister istemez bir şekilde bir komutanın arkasına atıp kullanırsın. Harald evet eskisi kadar olmasa da kullanılıyor. Bakın bir Konstantin arkadaşlar. Bir Konstantin. Yani K V K ikilerde, üçlerde kullanıyorduk. Ee, uzun zamandır kullanılmıyordu. Şimdi Gorgo ile beraber çok iyi çalışmaya başladı. Yani aslında Lilith e, şunu yapıyor piyade oyuncular için, piyade komutanlar için. Yeni gelen bir komutan e, Luce Alex olduğu gibi e, Gorgo Konstantin'de de bize aynı şeyi sundu. Yani yeni gelen bir komutan eski bir komutanı, yani müze buff'ı almış bir komutanla beraber çok iyi çalışıyor. E, Sargon'u var, Flavius'u var. Bakın bir Pakal hala da şu anda sahalarda aktif olarak Pakal görebiliyoruz. Ya bu Seed'e göre de değişir. Tabii ki de B seed'lerde, A seed'lerde kullanılmıyor olabilir ama yani sahaya koyduğun zaman çok fazla sırıtan bir komutan değil. Zenobia hala da Zenobia Gorgo, Gorgo Zenobia yapan komutan insanlar var, oyuncular var. Bir Leonidas, Guan Yu'nun arkasına atıyoruz, kullanıyoruz. Bir Alex, e, Scipio'nun arkasına, Luice'nin arkasına atıyoruz, kullanıyoruz. Bir Tarık hala da bakın arkadaşlar, bir Tarık bile uzun zaman önce çıkmasına rağmen bizim birçok rallimiz Tarık komutanı üzerine kurulu. Yani herhangi bir süvari rallicisi çok fazla yok. Mesela ne diyeyim, Justinian görüyoruz sahada. Justinian'ın önüne Nevski atıyoruz. Çünkü Nevski bizi tatmin etmiyor. Şey pardon, Justinian bizi tatmin etmiyor önde. Ya da bir okçu oyuncu. Zaten okçuları söylemeye gerek yok. Yeni gelen halen daha kullanılabilecek olarak Zuge var. Ashurbanipal var. Henry çok fazla sahada görmüyoruz. Sadece rally komutanı olarak kullanabiliyoruz. Mesela bir Ramses, Edward, Thutmose, Artemisia, e, Gılgamış, e, Büyük Cyrus, bunlar kullanılan komutanlar değil. Dido'yu aktif olarak garnizonlarda görüyoruz. İşte Herman, Boudica kullandığımız komutanlar. E, Ashurbanipal, Zuge kullanılan dört tane komutan var. Yani eskiden kullanılacak olan komutanlara bakarsan Nebukadnezar bence hiç kimse kullanmıyor. Tomyris zaten kullanılmıyor. Ramses dediğim gibi bu çok birçok komutan kullanılmıyor. Ha, bu demek değil ki en iyi medeniyet birimi e, piyade. Bunu yine söylemiyorum. En iyi medeniyet dediğim gibi sizin oynadığınız stratejiye, sizin oynadığınız komutana, ekipmana, e, sahada bulunan stratejiye, sahada bulunan oyunculara göre ayarlanıyor. Burada belirtmek istediğim tek şey e, en avantajlı, yani free to play dostu bir e, o medeniyet hangisi derseniz piyade birimi, belirttiğim gibi birçok eski komutanı hala sahada kullanabiliyor olmamız. Yani buradan kim ne derse desin en iyi birim süvari diyen, en iyi birim, birim piyade diyen ya da en iyi birim okçu diyen oyuncular bu gerçeği yansıtmıyor. Her şekilde e, bir süvari, bir piyade, bir okçu oyuncusu da karışık şu anda oynuyor. Bir Zuge'ye de ihtiyacı var süvari oyuncusunun. Bir Boudica'ya ihtiyacı var, bir e, Herman'a ihtiyacı var ya da bir okçunun bir e, Nevski, Jeanne d'Arc'a, Kubing, William'a ihtiyacı var. Yani bu dediğim gibi oyunun genel anlamında e, şu birim daha iyidir diyemeyiz arkadaşlar. Tabii ki de komutanların, birimlerin birbirine olan üstünlükleri oluşuyor sahadaki durumlara göre, stratejilere göre. Bu videoda e, çekmek istedim. Dediğim gibi birkaç gün önce bu konuyla <laughs> alakalı güzel bir böyle bir WhatsApp'ta çok güzel bir tartışma yaşamıştık. Tartışmadan kastım yani bir fikir şeyi. E, bu videoyu da çekip aradan çıkarmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.